Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bugün
Bugün siz, sizlerle sürpriz.
Ozmo yumurta kafalı deniyor.
Hayır arkadaşlar, bunun adı sürpriz yumurta. Herkes bilir.
Yani Ozmo.
Açalım. Şöyle bir açalım, yiyelim.
Benimki şöyle bir yüz. Abi sen kendi yüzünü göster.
Arkadaşlar
Benimki şöyle bir yüz.
benimki böyle bir yüz.
Şöyle, şöyle, şöyle.
Şöyle bir yüz. Açamıyorum arkadaşlar.
Yani kalpli yüz. Ben de açamıyorum. Heh, ben açtım arkadaşlar.
Ben açamadım hala. Ben şunu bir...
Şöyle. Aa, biraz kırık çıktı.
Arkadaşlar ben... Bu açılmıyor ya.
Hmm, güzel.
Bu açılmıyor ki arkadaşlar, bir dakika. Ben şunu açarım arkadaşlar. Arkadaşlar açılmıyor bu. Açsana Ebru. Afiyet olsun.
Teşekkürler.
Açıyor arkadaşlar, bakın. Ha, açtı arkadaşlar.
Ah, devam sen.
Bakın şöyle bir şey.
Şöyle.
Açalım. Aa arkadaşlar bakın şöyle bir görüntü yaptı.
Dur ben gö- göremiyorum. Tamam.
Arkadaşlar. Şöyle. Şöyle arkadaşlar ben kendiminkini açtım. Yiyor musun sen?
Ah, açıyorum.
Arkadaşlar biz bunu yiyelim.
Benimki şöyle.
Oyuncağı çıktı Ebru'şun.
Çıkmadı. Öbür yumurtasını çıkardım. Hep annemin yasını döktük ya da. Şuna bak. Güzel. Ben sürpriz yumurta sallanıyor.
Arkadaşlar. Bakalım. Aa, yüzden. Bunu yiyelim, ondan sonra bunu açalım.
Arkadaşlar bir dakika. Çikolatası bitti arkadaşlar.
Ben sürpriz yumurtasını açacağım.
Arkadaşlar hediyesine bakalım. Açalım.
Ben açtım.
Ben de açtım. Bakalım arkadaşlar nasıl bir şeymiş bu. Ne yapacağız?
Bana şey, bir şey. Bu ne?
Arkadaşlar yedik arkadaşlar.
Anlamadım.
Oyuncağı da sonra çekeceğiz. Bay bay.